İstanbul Kadıköy Bağdat Caddesi'nde gece saat üçte genç bir bayanın dışarıda diye tacize ve tecavüze uğramasına Kent Konseyi Kadın Meclisi üyeleri eylem yaparak tepki gösterdiler. Kadınların yaşam özgürlüğünün kısıtlandığını belirten Kadın Meclis üyeleri, yetkililerin bu davranışları gösteren kişilere karşı caydırıcı önlemler almaları gerektiğine vurgu yaptılar. Gece işten dolayı, hastasının olmasından dolayı, eğlenceye gidiyor olması ve diğer nedenlerden dolayı dışarıdaki bayanların rahat bir şekilde dolaşabileceklerini göstermek adına yapılan eylem büyük ilgi topladı. Gecenin bu saatinde dışarı çıkarak yaşam özgürlüklerini göstermek istediklerini ifade eden Ulviye Dikmen, yetkililerin caydırıcı önlemler almaları gerektiğine vurgu yaptı.
Kadıköy'de yaşanmış olan o çok utanç verici kızımıza yapılan taciz ve tecavüzü kınamak üzere buradayız. Biz burada özgürce yaşamanın kurallarını oluşturmaya çalışan bir kent konseyi kadın meclisiyiz. Ama görüyoruz ki hiçbir özgürlük kadınlara tanınmıyor. Gecenin belli saati ya da saat ondan sonrası yasak getiriliyor. Evinizde oturun deniyor. Ama biz bu sokakları tüm insanlarla paylaşmak üzere buradayız. Gene üçünde buradayız. Çünkü biz çalışan insanlarız veya olmayabiliriz. Bir eğlenceye gitmişizdir, oturmaya gitmişizdir veya arzu ettiğimiz bir işe yapmak üzere gitmişizdir. Bunun için ne tacizi, ne tecavüzü, ne ölümü hak ediyoruz. Biz bunları yapanları kınıyoruz tabii ki şiddetle. Ama yasaların çıkarılması da yetmiyor. Uygulama olması gerekiyor. Bu konuda baskıların oluşması gerekli ve insanların da hakikaten yani düşünmeleri gerekiyor ki bu özgürce yaşamı neden bu hale getiriyoruz?
Bayanların gece geç saatte işinden dolayı veya başka nedenlerden dolayı dışarı çıkmak zorunda olabileceklerini belirten Selma Demirelli ise gece geç saatte dışarı çıkılıyor diye kadınların suçlanamayacağını söyledi.
Yalnız yaşayan kadınların hayatları zindanda mı olmalı? Hastası olabilir, bir işi olabilir, vardiyada çalışan bir insan olabilir, ders çalışan insan olabilir veya özel hayatı olabilir. Biz onların hayatına müdahale etmemeliyiz. Nasıl ki başkalarının hayatına müdahale etmek özgürlüğünü kısıtlıyorsa kadınların hayatı da aynı şekilde. O yüzden şiddetle kınıyoruz ve bir an önce yetkililerin bu Özgecan yasasını çıkartmasını talep ediyoruz. altı bin iki yüz seksen dört yasa kapsamının daha yürürlükte, daha verimli bir şekilde olması için çaba sarf ediyoruz. Çünkü ben de mesela bir organizasyon, bir çalışma yaptığımda gecenin saat iki ve üçüne kadar çalışıp, çünkü sabah beşte yola çıkacağım için hazırlığımı yapıp gidebiliyorum. Yani şimdi bunu yapamaz mıyım? Bunu yapmak benim için bir suç mu? Yani bir insanlık ayıbı mı? Hayır. Doğal bir yaşamın bir parçası. Dolayısıyla yaşam biçimlerimizi kadınlar olarak yaşama hakkına sahibiz. Bizim haklarımızın alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu tür yargılamaları, bu tür e, ön yargıyla yaklaşımları özellikle kınıyorum. Çünkü İslamiyet'te de böyle bir şey yoktur. O yüzden dinimizi de doğru anlamda kullanalım ve doğru anlamda lütfen etrafımıza da yayalım istiyorum.